Sevgili İkizler Burcu dostum, selamlar. Ağustos ayının hangi enerjileri sana getireceğini, gündemin neler, gündeminde nelerin aktif olacağını, hangi enerjilerle ve duygularla Ağustos ayını yaşayacağını, farkındalığını için bir okuma yapmaya geldim. Yalnız cümle kurmakta İkizler Burcu deyince iletişimin burcudur aslında. Merkür çok etkilidir ama bayağı cümle kurmakta zorlandım. Sağlıksız bir iletişim noktasında mısınız? İletişim kurarken kendinizi sağlıklı ifade edemediğiniz bir süreçten mi geçiyorsunuz? Ya da söylemek istediklerinizle söyledikleriniz arasında bir fark mı var? Böyle bir enerji var alanda sanki. Hmm, belki anlatmak istediklerinizi anlatamıyor, belki söylemek istediklerinizi söyleyemiyorsunuz ya da yanlış ifade ediyorsunuz. Böyle bir duygu geldi, böyle bir enerji aktı. Bakalım neymiş? Direkt Merkür'ün enerjisiyle gelen bir başka arketip de bize eşlik ediyor. Peki, gündemde neler olacak? Gündem size nasıl enerjilerle gelecek? Bir de buna bakalım. Ya sen çok bir isteklisin, gel bakalım. Bir geri çekilme var. İletişimde geri çekilme, e, zihinde bir geri çekilme, bir kendi kendine kalma isteği. Ağustos ayının genel vurgusu böyle. Özellikle iletişim konusunda e, kılıç kartları iletişim ve zihin kartlarıdır. Bugüne kadar kurduğunuz, iletişim kurduğunuz insanlarla, durumlarla, olaylarla ilgili bir geri çekilip ne olup bittiğini anlamak üzere e, bir demlenme, bir nekaat dönemi gibi bir e, enerji var Ağustos ayında. Peki buna neler eşlik edecek? Bir affetmeye ihtiyaç var gibi. Sanki bu geri çekilme enerjisinde kendinizi ya da maruz bırakıldığınız bir durumla ilgili karşıdakini affetme durumu. Şimdi dostlar buraya şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, sanki burada da bir affetme gelecekmiş gibi ya, çok enteresan. Yani şöyle konuşuyorum ama enerji buraya çekiyor beni. Burada yaşanılan bir süreçle ilgili bir değerlendirme, bir demleme, olanın bitenin izini indirme, bu izler nedir, sindirme, öyle bir süreç var. Bir başkasını affetmek ya da e, bütün bunlara maruz bıraktığınız için kendinizi affetmekle ilgili bir süreç işleyecekmiş gibi gözüküyor burada. E, çok güzel bir e, video var. Belki Instagram yasakları kalktığında görürsünüz, karşınıza çıkar. Çok güzel bir bilge. Şöyle bir şey söylüyor. Affetmezsen zihninde, sana ait enerji alanında, yani yuvanda hiç istemediğin bir kiracı Sürekli seninle yaşıyor olacak. Bunu ister misin? Bu ağırlığı taşımak ister misin diyor. Yani affetmek karşınızdakine yaptığınız bir lütuf değil, alanınızı arındırıp temizlemektir. O duygudan, o histen, o halden, o insandan. Dolayısıyla buraya öyle bakmak lazım. Olan biten sizin hayrınıza oluyor çünkü. Evet, tamamen şu enerjiyi destekleyen aynı renkte bir enerjiyle geldi. Geri çekilip kendi içinize neyin olup bittiğini anlamak üzere izolasyona gir, izolas, <laughs> iz, izolasyona girdiğiniz, yok kesin bir, e, İkizler Burcu'nda bir e, iletişimle ilgili bir sıkıntı ve sorun var. İz olanı anlayabilmek üzere kendinizi geri çektiğiniz bir nekaat dönemi Ağustos ayının genel enerjisi. Peki. Bilgiyi korumak yazmanlıkla geldi. Sağlıklı bir enerjiyle çalışırsa o bilginin sistemden akan, yaşanılan, alanlarda dönen, bütün e, sizi etkileyen olayların oradaki bilgisini almak ve o bilginin izini indirip sindirip bu konuyla ilgili bir uyanışa geçmek üzere bir e, enerjide çalışırmış arketipiniz. Şayet bunu sağlıksız bir enerjide çalıştırırsanız başkalarının üzerinden, başkalarının e, olguları, yaşanılanları, o alanda maruz kaldığınız her türlü durumun bilgisini işinize yaradığı gibi değiştirmek ya da konuyla ilgili hakiki bilgiyi, gerçeği ortaya koymak yerine kendine saklamak gibi bir enerji çalışırmış burada. Ruh haliniz düşünmek olacakmış. Keza zaten o izolasyonla ve geri çekilmeyle kastettiğimiz enerji bu. Olanı biteni anlamak üzere düşünmek. Peki sistem ne diyor? Değiştirilemeyecek hiçbir şey yoktur. Değişken ay enerjisiyle geldi. Burada e, bir başkasını, bir durumu, bir başkasının da işin içinde irade olarak durduğu, yaşadığınız bir olayı değiştirebilmeniz için kendi durduğunuz noktayı değiştirebilirsiniz. Değiştirilemeyecek hiçbir şey yoktur. Ee, enerjisindeki hakikat şudur. Kendi durduğunuz noktayı bir derece bile değiştirseniz olayların bütün acısı ve e, açısı ve yörüngesi değişir. Dolayısıyla bir başkasını değiştirmek için ya da bir başkasının iradesinde olan bir olayı, durumu, oluşu değiştirmek için e, harcayacağınız enerji beyhude bir enerjidir. Siz sadece durduğunuz noktayı, açıyı değiştirebilirsiniz ve onu yaptığınız anda her şey değişir.
Fakat bu size biraz zor, uzun süredir uğraştığınız, e, ve o zirveye ulaşmak için kan, ter ve gözyaşı içinde tırmandığınız bir dağ gibi geliyor. Pes etme noktasına gelmiş gibi. Bu geri çekilmeyi pes etme için kullanmayın. Çünkü, e, ayın enerjisi diyor ki bütün bu engel gibi gelen, zorluk gibi gelen her şey senin daha da güçlenmen için yaşatılıyor. Dolayısıyla vazgeçme, zirveye çok yakınsın diyor. Peki onar günlük süreçte enerjiler ne olurmuş? Bir tamamlanma. Şimdi ilk on günde başarısızlık, ki güneş kartının tersi bile, ee, bütün diğer kartların tersinden çok daha olumludur. Hatta bazı kartların düzünden bile daha olumludur. Ki şöyle, burada egonuzu fark ettiğiniz, size sunulan, e, size sistem tarafından gösterilmeye çalışan, çalışılan, size acı gibi gelen fakat açı gibi dönecek olan durumlarla ilgili bir uyanış yaşamayı biraz uzatıyor olabilirsiniz. Bazı düzenleri değiştirmeniz, yerleştiğiniz, kökleştiğiniz, e, aile, birlikte olma, e, birlikte yaşam alanları kurduğunuz yerlerle ilgili bir süreç bitiyor gibi ve bu bitiş size tamamen sistemsel ve dünyasal bir döngünün kapanıp yepyeni bir döngünün açılması şeklinde gelecek gibi gözüküyor Ağustos ayı içinde. Peki buna eşlik eden enerjiler neymiş? E, dünya ve kaynak. Sistem diyor ki bu yeni yaratım, bu yeni düzen, eskisini bitirip yenisini açmak için bütün kaynakları sana verdim, veriyorum, vereceğim. Kaynak senin, e, sistem seni bu konuda güvence altına alıyor. Burada bu yıkılan düzenle ilgili kendinizi de ve o düzenin içerisinde var olan diğer insanları da yargıladığınız bir enerji var. Burada tam da geri çekilme ve izolasyonu burada yaşıyor olabilirsiniz. Bu yargılarınıza bir bakın bakalım, adil misiniz? Ya da kendinizi yargılarken şefkatli misiniz? Yargı ağır bir enerjidir. Yargıladığınız her şeyin enerjisini kendinize çekersiniz. İsterseniz başkasını yargılayın, sistem onu enerji olarak okuduğu için bir başkasını yargıladığınız şeyi size yaşatır. Kendinizi yargıladığınız noktayı da, e, mütemadiyen size yaşatır. Dolayısıyla bu yargıdan sıyrılmanız gerekiyor. Yaşadığınız olay ve düzenler içerisinde size sistemin anlatmak istediği mesajı tam olarak alıp buradan aydınlanarak, şifalanarak geçme ihtimaliniz var diyor burası. Bir sabır enerjisi çalışıyor, yepyeni bir arayış ve bir kurban psikolojisiyle geldi.
Bu düzenin bitip yeni bir düzenin başlaması için sistemin size yaşattığı her türlü varoluşu ve kaynağı biliyor, görüyor, hissediyor olmanıza rağmen buradaki biten süreç için başkalarını suçlayıp kendinizi kurban gibi hissettiğiniz, buradan nasıl bir çıkışla, nasıl bir yolla, eee, yeni bir düzene gideceğinize dair bir arayış hissinde olduğunuz ve derin bir sabır enerjisi çalıştırdığınızı söylüyor, çalıştıracağınızı söylüyor, eee, Ağustos ayı. Fakat buradaki sabır, suçu başkasına atıp kurbanlığınızı sürdürmek üzere bir arayış ve buradaki sabır, bu, e, bu durum bitecek ve ben buradan kurtulacağım gibi, e, atıl bir yerde potansiyelinizi kilitlediğiniz, kurbanla kendinizi zincirlediğiniz atıl bir yerde ise eğer, elbette ki bu sabır, hani sabır taşı olsa çatlar şeklinde çalışır ve sizi çatlatır. Dolayısıyla buradaki çatlama yıkıma sebep olur. O yüzden, e, sevgili İkizler Burcu dostum, neye sabrettiğinizi, ne için sabrettiğiniz ve bu sabır enerjisinde aslında aramayı, bulmayı umduğunuz şey ne? Sabrın sonunda neyi elde etmeye çalışıyorsunuz? Burada nasıl bir yargıyla, nasıl kurbana düşüyorsunuz? Bunu bir anlayın, öğrenin, fark edin bu geri çekilmede. E, ve buradaki haliniz için önce kendinize şefkat gösterin diyor sistem. Peki Rumi ne diyor İkizler Burcu'na? Burada diyor hüküm verildi. Bitmesi gereken her şey bitecek. Burada bir uyanış var. Sen buradaki uyanışını kurbandan çalıştırdığına uyan. Bütün sistemi, enerjiyi kurbandan çalıştırdığına uyan. Çünkü ne yaşıyorsan bu sana sistemin ikramı. Bugün, e, bu diğer burçlara da açılım yapıyorum. Böyle sistem sert ve net ve keskin konuşuyor. Hep de söylüyorum, Zülcelali ve İkram şeklinde akıyor enerji. Sana sert ve keskin gelebilir buradaki. Ne alakası var? Ben öyle değilim, kurban değilim, öyle yapmıyorum, böyle yapmıyorum gibi bir, e, direnişle dinliyor olabilirsin şu anda burayı. Bu direnişine de dur bir bak. Çünkü ben sana sistem olarak diyorum ki şu anda duyduğun her şey sevgiden geliyor. Uyan ki yeni düzeni sana verdiğim o kaynakla istediğin gibi yaratabil diyor. E zaten kadehleri nasıl ya da tam söylediğimi onaylayan bir kartla geldi. Yepyeni duygusal, iş alanındaysa yepyeni yetenek, e, sanatsal faaliyetler, yeni projeler, yeni atılımlar, e, yeni bir düzen kurma haline, aşkla, sevgiyle, istekle yapma hali, e, sezgilerin güçlendiği ve sistem tarafından büyük bir sevgiyle akıtılan bir başlangıç enerjisi geliyor burada.
Sen diyor kalbindeki tezatlığı bir bitir önce. Bir direnişin varsa şu anda söylediğim şeylere diyor sistem, bu senin kalbinle zihnin arasındaki tezatlıktan. Bu tezatlığı bitirdiğinde küskünlüğün biter ve affetme enerjisine geçersin. Dolayısıyla burada, e, küskünlük vardır. Yaptığım, ettiğim, emek verdiğim her şey yıkıldı, döküldü hali vardır. E, yazık oldu, e, enerjisi çalışır. Oysa olanın bitenin yazık değil, sana yazılan, sana öğrenmen, bil-, e, anlaman gereken bir bilginin aktığına uyan. Çünkü burada bir uyanış var. Buradaki alma verme dengene uyan. Burada artık hüküm kesildi, o sur borusu üflendi. E, iyi ve kötünün ötesine geçildi artık. Hakikatin açığa çıktı. Bütün muhasebenin yapıldığı yer var. Bu muhasebeyi sağlıklı bir yerden tezatlığı bitirerek yap ki o zaman sana o yeni başlangıcı verebilelim diyor. Peki ben aldım, kabul ettim. Dinlediğiniz anda size de şifa olmasını diliyorum. Şayet açılımı beğendiyseniz beğen butonunu kullanmayı ve hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beni çok sevindirirsiniz. Bireysel danışmanlıklar için videonun açıklama kısmındaki kolektifte Hal ve Ahval Instagram hesabından her zaman bana mesajla ulaşabilirsiniz.